Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Car Parking'den geri dönmüşüm arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bu sefer de B M W aldım arkadaşlar, çok güzel bir araç. Ee, arkadaşlar Mercedes arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşım da burada, Ömercik. Ömercik. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, arkadan ses falan geliyorsa dışarıdayız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, babamı gördüm demin, yanımızdan geçti. Neyse. Arkadaşlar şekil Mercedes'imiz var. Ve hemen başlatalım. Başlatalım arkadaşlar şu şekil. Ondan sonra girdik arkadaşlar önümüze. Hava biraz soğuk arkadaşlar Gaziantep'te. Arkadaşlar evet, kusura bakmayın arkadan ses geliyorsa dışarıdayız. Arkadaşlar Mercedes'e gidiyoruz. Bence Tofaş kanallar olmuştu. Ben Tofaş artık kullanmıyorum. Arkadaşlar Tofaş biraz bozuldu. Onu tamire götüreceğim dermişim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bunu falan çekebilirim. Hastayım, biraz rahatsızım. Buradan benim arkadaşım videoyu izlerse Tuna. Ee, okula gelmediğimin sebebi de şu, cenazemiz var kardeşim. Arkadaşlar şimdi yollardayız, gidiyoruz. Arkadaşlar biraz hızlanayım. Arkadaşlar demin de Tofaş geçti diye anlatayım arkadaşlar sizin için. Evet arkadaşlar.
Adam elini pişirdi ha.
Kim?
Adam elini kumanda da.
Vallahi de. Yemin et.
Yemin.
Arkadaşlar gelip görmeniz lazımdı Tofaş'ı, şaka değil. Ben de niye onun şey geri geri gitmiyor diyorum. Arkadaşlar Ömer merhaba desen oğlum. Merhaba. Lan çıkamıyorum. Arkadaşlar çık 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 çık. Hadi diyoruz şükür. Arkadaşlar kusura bakmayın, ön falan vurduk yanlışlıkla. Araba şu an doksana çıkıyor arkadaşlar. Şey yüze çıkıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar inanın inanmayın, demin bir tane bayan dilenci geldi. Yemek falan istediler. Verdik biz de. Sonra kocası geldi arkadaşlar. Kocasına da verdik. Sonra bir baktık lüks bir arabaya bindi gittiler arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok. Ama biz çok şaşırdık. Ondan sonra daha bir de yazık yazık verin diyor ya bizimkiler, değil mi? Arkadaşlar bir anlayalım. Yuh. yüz otuz. Yuh. Kaça çıktı la bu? yüz elli. Oha yüz altmış. Bunlar yanlasak var ya havaya uçarız aga. Oyun kastı gördüğünüz üzere. Of, oyun kastı. Ana. Bir dakika arabanın şöyle bir önüne bakalım. <laughs> Selamünaleyküm diyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar böyle de bir şey var. Hemen bir dakika tamirciye bakıyorum arkadaşlar. Tamirci neredesin? Alo tamirci mi? üç yüz kilometre doğru gidin. Tam doğru gidin diyor. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana. Arkadaşlar şimdi e, arkadaşıma devrediyorum videoyu. Devrediyorum videoyu. Biraz da ısınsın size. Benim arada ben de konuşabilirim arkadaşlar. Kendisi ne bırakıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendisine tanışın arkadaşlar. Belki kendisi de video kanalı açabilir. Arada bir ben konuşurum. Kendisi konuşur isterseniz. Arkadaşlar ben şimdi devrediyorum. Arkadaşlar konuşmak istemiyormuş galiba. Arabayı kendisi sürüyor ama ben konuşuyorum. Böyle baga soktum. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Tekrardan kusura bakmayın. <clears throat> Abicim sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar oyunu bıraktırdı, bitirdi. Arkadan ses geliyorsa arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Ee, nedir onun ismi? Kanalizasyonun değil de böyle bir yer var arkadaşlar. <laughs> Orada oturuyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Kusura bakmayın. Lan senin ne? Şeye git şeye. Ne onun ismi? Tamirciye git. Arkadaşlar bu arada ben diğer golf golfü sattım arkadaşlar. Golf yerine golfü sattım arkadaşlar. Golfün parasıyla da benim para golf, benim paramın üstüne golfün parasını ekledim ve gittim bu Mercedes'i aldım arkadaşlar. Sonra da helal olsun arkadaşlar. Çok güzel yaptık. Neyse arkadaşlar böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar bu yanladığı zaman böyle kırmızı bir duman çıkacak. Onu da yaparsam arkadaşlar <clears throat> belki arkadaşlar yarın da video çekebilirim. Yarın geleceğim buraya. Niye? Arkadaşlar gelmese de sağlık olsun. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlıyorsanız size yarım saatlik video çekmiştim. Bu sefer bir saatlik video gelmesi için üç abone. Arkadaşlar çok bir şey değil. Lütfen. Ee, arkadaşlar neyse çok çok az bir şey değil. Çok şey çok bir şey değil. Ee, YouTuber'lar bir milyon like istiyorlar. Biz sizden bir like istiyoruz. Bir. Bir. Arkadaşlar sen nereye gidiyorsun? Tamirciye gitsene oğlum.
Arkadaşlar ee, kusura bakmayın, biz içeride dışarıdayız, bayağı kötü üşüyoruz. Ondan sonra birazdan şöyle videoyu kapattıktan sonra içeri gireriz. Ee, sen konuş istersen, ben bir montumu alıp geleyim. Arkadaşlar siz videoya gidin. Arkadaşlar siz videoyu izlemeye devam edin. Ben şimdi bir montumu alıp gelip geri devam edeceğim. Arkadaşlar tekrar merhaba. Montumu aldım geldim. Montum biraz sıcak tuttu bana en azından.
Bir lira benzin aldım, benzin aldım.
Ha, arkadaşlar benzin almış kendime. Ee, kaç liralık? Kaç? Abart abart. Neyse arkadaşlar. Bana saklı kaldı. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yeminle araba çok güzel arkadaşlar. İstiyorsanız bunu satın. Yerine üstüne hatta biraz para biriktirip geri bunu satıp arkadaşlar. Oyun kasıyor, fark ediyor musun? Ya yapıyor ne değil? Ben asistan yok. Arkadaşlar e, bunu satıp şuraya daha güzel para biriktirip, yani daha güzel para diyorum. Daha biraz daha para biriktirip arkadaşlar B M W şey B M W diyorum. Hemen B M W, B M W arkadaşlar, kusura bakmayın. B M W alacağım arkadaşlar. B M W aldıktan sonra B M W'yi satacağım. Üstüne para ekleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar bu sefer Lamborghini'yi alacağız arkadaşlar. Lamborghini aldıktan sonra <laughs> Lamborghini aldıktan sonra arkadaşlar hayatım değişecek. Bir milyon like olacak arkadaşlar. Arkadaşlar buradan buradan izleyenler var değil ben. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Buradan Tuna Pro yirmi iki altmış ikinin kanalına abone olmayı unutmayın. Tuna kanka nasılsın ya, iyi misin? Arkadaşlar bu arada canlı yayın açabilirim. Bilmiyorum, telefondan mı? Nereye gidiyor ya? Ben mi istiyorum? Bu ne lan? Tavanda şey var lan. Para var lan. Yani arkadaşlar şimdi direksiyon başına ben geçiyorum. Neyse geçmiyorum. <laughs> Geçtim. Ömer yoksa almasa almasam yok istiyor da çocuk oynasın. Yoksa bu arabamın mabedi değil. Bir tamir olmuş beş milyar git. Hatta bu arabanın parçaları da pahalı. seksen milyar tutar ya. Bayağı seksen milyar tutar ha. Sana mal. Arkadaşlar kusura bakmayın mal dediğim için. Arkadaşlar bunu bir tamirciye götürdüm bu araba. Ben çıkan sesi bir duysunlar arkadaşlar. Bir gaza bak. Arkadaşlar sesli duysanız. Sese bak oğlum. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar bu baba ben deli deli. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biz sizden tek ricamız bu arkadaşlar. Arkadaşlar para kazanmak istemeyin lütfen ya. Sizin için emek veriyorum. Ya arkadaşlar. Niye mi çıkartın? Baba. Sana arabayı kaldır kaldır altına baktım. Arabanın altına baktım yoksa kaldır. Tamam güzel kaldır. Güzel kaldır kendini ben zaten. Arkadaşlar süper sesi çıkarmaya çalıştım. Arkadaşlar şu direksiyonu bana ver. Arkadaşlar bir direksiyonu bana vermesini isteyenlere direkt direkt yazın arkadaşlar. Direkt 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 direkt. Hayır hayır adam inince çıkamıyor ha.
Yo.
Oradan. Ben çıkamadım vallahi.
Ben çıkabilirim.
Onlar ya. Oha çıktı benim bir daha. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arabanın altına bakmayacaksın oğlum. Kaldır kaldır. Kaldıracak olsa da. Arkadaşlar kitle arabayı. Kitle çalarlar malarlar. Kitle. Luk luk et luk luk. Şuna kitlesen oğlum kilitli şey. Aa benim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi istiyorum. Üstünü de koyarlar. Bir yazalım. Arkadaşlar. Ee, belki ben birazdan eve gidebilirim. Aha düşüyoruz lan. Ay. <laughs> İnebiliyor musun? Çıkabiliyor musun? Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ben kalacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın, eve gidiyorum. Şun. Ben tabii ki gitmek istiyorum. Sırf sizin için arkadaşlar. Buna buna video çekiyoruz. Arkadaşlar git artık kanka. Bundan sonra bende hasıra. Tamam diyor, helal olsun uçum. Arabanın içinde mi gezeceğim kardeş? Var arabayı kapatalım. Yok motoru. Arkadaşlar şu an araba kalkıyor. Ay Mercedes'imizin ilk kalkışı. Tofaş'ın motorunu kaldırsaydık var ya. Tofaş'ın motoru B K gibiydi arkadaşlar. Of canını yedim, motora bak oğlum. Alt taban daha sıkı yapmışlar lan. Arkadaşlar tabii bu dediklerimiz biraz şaka. Elimizi gibi.
Al al telefonu.
Evet. Kusura bakmayın, bir sorun olmuştu.
Arabayı indiriyorum.
Arkadaşlar. Evet, sıra bende.
Mutlu birkaç. <laughs>
Arkadaşlar sesini duyduysanız evet yazın. Gelsene Ömer. Ömer ben gidiyorum. Arkadaşlar evet kusura bakmayın, videoyu burada kapatmak zorundayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.